Balkanların Şehrazadı Seniha'nın kaleme aldığı ve kanalımızın haber sitesi Zaman Mekan Makinesi nokta com'da yayınlanan yepyeni bir öyküyle karşınızdayız. Osmanlı Sultanı Murat ve Bulgar Prensesi Mara Tamara'nın aşkının anlatıldığı ve halk hikayelerine dayanarak yazılan bu öyküyü izlerken kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız, arkanıza yaslanın, öykümüze başlayalım.
Bugünkü öykümüz için sizleri Osmanlıların Anadolu ve Balkanlarda kök salmaya çalıştığı Sultan Murat dönemine götüreceğim. Takvimler bin üç yüz seksen yedi yılını gösteriyordu. Bursa Sarayı'na at sırtında uçar gibi gelen ulaklar, huzura kabul edildiklerinde padişah, vezirleriyle beraber Karamanoğulları Beyliği üzerine yapacakları seferin hazırlıklarını konuşuyordu. Ulakların arz ettikleri mektubu okuduğunda padişahın suratı asıldı. Mektup, Bosna seferine gönderdiği Akıncı Bey'i Kula Şahin Bey'in imzasını taşıyordu. Sırp Kralı Lazar'la savaşması için Sultan Murat'ı heveslendiren İşkodra Bey'i ihanet etmiş, tuzağa düşen Osmanlı ordusu Niş yakınlarındaki Ürgüp kazasında baskına uğramıştı. Öfkesinden bıyıklarını kemirmeye başlayan padişah, vezirine döndü. Ona beş bin askerle Bursa'da kalmasını emretti. Bunun dışında Anadolu'daki bütün askerleri alıp ordusunun başında Rumeli yakasına geçmeye karar vermişti. Lazar'ın üzerine bizzat yürüyecekti. Bunun için aralarında ittifak anlaşması olan Bulgar Kralı İvan Şişman'a bir mektup yazdırdı. Sefer için Bulgar ordusunun hazır olmasını istedi. Ancak Osmanlı akıncılarının uğradığı bozgun, Balkanlardaki dengeleri bozmuştu. Kaypak bir karakteri olan İvan Şişman, Sırpların güç kazandığını görünce elindeki kuvvetleri Osmanlıların emrine vermekten vazgeçmişti. Hatta tam tersine bunu Osmanlı tehlikesinden kurtulma için bir fırsat olarak görmüş ve Lazar'ın elçileriyle gizli görüşmelere bile başlamıştı. Sırp Kralı Lazar, İvan Şişman'ın güvenilmez birisi olduğunu çok iyi biliyordu. Onun tekrar taraf değiştirmeyeceğinden emin olmak için, güzel kızı Mara Tamara'nın oğluna gelin olarak gönderilmesini istemişti. Öte yandan Edirne Sarayı'na vardığında, İvan Şişman'dan gelen tarafsız kalmak istediklerine ilişkin mektubunu okuyan Sultan Murat, Bulgarlara ne kadar güvenilebileceğini hesaplamaya çalışıyordu.
Sefer hazırlıkları sürerken, en güvendiği komutanlarından birisi olan Gazi Hoca Ömer'in emrine verdiği küçük bir bölük askeri gözcülük yapmak üzere sınır boylarına gönderdi. Amacı, Bulgarlar ile Sırplar arasında neler döndüğünü öğrenmekti. Bir bahar günü, Bulgar Krallığını Sırbistan'a bağlayan kervan yolu üzerinde iyi korunan bir at arabasının yol aldığını fark eden Osmanlı gözcüleri durumdan şüphelendiler. Ani bir baskınla koruma görevi yapan Bulgar süvarilerini öldürüp at arabasını durdurdular. At arabasında son derece güzel bir genç kız ve nedimeleri vardı. Kısa bir sorgudan sonra güzel kızın Bulgar Kralı İvan Şişman'ın Sırbistan prensine gelin gönderdiği kızı Mara Tamara olduğunu öğrendiler. Yaptıkları işin hassas sonuçları olabileceğini anlayan Gazi Hoca Ömer, rehin aldıkları güzel prensesi Edirne Sarayı'na götürdü. Gelişmeyi öğrenen Sultan Murat, Prenses Mara Tamara'yı babasına karşı bir koz olarak kullanmaya karar verdi. Bunun için Bulgarlarla aralarında bir kavga çıkması gerekiyordu. Böylece İvan Şişman'ın kızını geri almak için bazı önemli tavizler vereceğini hesaplamıştı. Hemen Akıncı beylerine haber saldı ve Bulgar toprakları içinde talana başlamalarını emretti. Osmanlı saldırılarının başlamasından kısa bir süre sonra Bulgar elçileri, yağmanın son bulması için görüşmelerde bulunmak üzere Edirne Sarayı'na geldiler. Sultan Murat, huzura kabul edilmek üzere bekleyen elçilerin kayıp Bulgar prensesi konusunu açacaklarından emindi. Bu nedenle elçilerden önce prenses ile yüz yüze görüşmeyi uygun gördü. Padişahın huzuruna çıkan Prenses Mara Tamara, rehin hayatından hiç memnun değildi. Öfkesini çekinmeden belli ederek Sultan Murat'tan kendisini serbest bırakmasını istedi. Bu görüşme öncesinde babasından bazı ödünler koparmak için pazarlık aracı olarak gören padişah, genç kızın güzelliğinden ve özgüveninden etkilenmişti. Sakallarını sıvazlayarak genç kadına sakin olmasını söyledi. Osmanlılar ile Bulgar Krallığı arasındaki gerginlikten kısaca bahsetti. Barış sağlanıncaya kadar onu misafir edeceklerini anlattı. Daha sonra başodacısını yanına çağırdı. Prensesin tüm ihtiyaçlarının karşılanmasını ve kesinlikle kötü davranılmamasını emretti. İlerleyen günlerde Bulgar Sarayı ile Edirne arasından birkaç defa elçiler gelip gitti. Kısa bir süre sonra anlaşma sağlandı. Buna göre Bulgarların elindeki tüm kalelere Osmanlı dizdarları atanacak, Bulgarlar yıllık vergi gönderecek ve Sırbistan'a karşı düzenlenecek sefer için Bulgar ordusu birkaç bölük askerle destek verecekti. Buna karşılık Osmanlılar akıncıları geri çekecek ve Prenses Tamara'yı geri vereceklerdi.
Anlaşmanın en son aşaması, Bulgar Sarayı'nın bulunduğu Tırnova Kalesi'nin Osmanlılara teslim edilmesiydi. Aynı gün esir prenses, babasına teslim edilecekti. Bu süreç devam ederken Sultan Murat birkaç defa genç kızı huzuruna çağırıp gelişmelerden bilgi verdi. Bu arada ona iyi davranarak gönlünü almaya çalışıyordu. Nihayet genç kızın özgürlüğüne kavuşmasından önceki son görüşmelerinde prensesin gözlerinin içine baktı ve bir öneri sundu. Eğer uygun görürse, kendisiyle evlenmek istediğini söyledi. Babasını görmek üzere Tırnova'ya gitmesini, ancak evlenmek için Edirne'ye dönmek istediğini ona söylemesini teklif etti. Padişahın önerisini şaşkınlıkla karşılayan güzel prenses, aralarındaki din farkını hatırlattı. İki farklı ülkede yetiştiklerini, aralarında önemli bir yaş farkı olduğunu, evlendikleri takdirde mutlu olamayacaklarını kibar bir dille anlattı. Sultan Murat, duyduklarından hoşnut olmasa bile bunu belli etmedi. Ancak yola çıkmadan önce ona eşlik edecek koruma birliğindekilere genç kızı teslim etmemeleri emrini vermeyi ihmal etmedi. Gerçekten de sadece bir gün sonra prensese anlaşmanın bozulduğu söylendi ve geri döndüler. Sultan Murat, saraya geri döndüğünde güzel prensese babasının anlaşmayı bozduğunu ve kızını asla göremeyecek olsa bile barışmak istemediğini anlattı. Bulgarlar ile süren savaşın yakında biteceğini, Bulgar Krallığı'nın tamamen yok olabileceğini söyledikten sonra bir kez daha evlenme teklif etti. Bu durumda savaş bittiğinde Tamara, hem Osmanlı padişahının eşi hem de Bulgar kraliçesi olacaktı. Güzel prenses, Sultan Murat'ın teklifini düşünmek için süre istedi. Bulgar Kralı İvan Şişman ise bir yandan Osmanlılar ile görüşürken öbür yandan Sırplarla temas halindeydi. Kızını geri aldıktan sonra Osmanlılar ile olan anlaşmayı ilk fırsatta bozmayı düşünüyordu. Sırp Kralı Lazar'a, prenses kurtulur kurtulmaz tekrar gelin olarak ona göndereceğine söz vermişti. İvan Şişman, Sultan Murat'ın sözünde durmamasına ve kızını geri vermemesine çok öfkelenmişti. Ancak elinden çok fazla bir şey gelmiyordu. Biricik kızı esir hayatı yaşıyordu ve Osmanlılar ülkesinin neredeyse tamamını ele geçirmişlerdi. Kızını geri alıncaya kadar vergi göndermeyeceğini ve Osmanlı ordusuna asker vermeyeceğini söylemek dışında kayda değer bir yanıt veremedi.
Öte yandan Sırp Kralı Lazar, gelinlerinin bir numaralı düşmanları Türklerin elinde esir olmasını fazlasıyla onur kırıcı buluyordu. İki ülke arasında zaten çok gergin olan ilişkiler Edirne'den gelen haberle kopma noktasına gelecekti. Güzel Mara Tamara, Sultan Murat'ın teklifini kabul etmiş ve gösterişli bir düğünle padişahla evlenmişti. Genç kızın tek şartı, din değiştirmeye zorlanmaması olmuştu. Padişah, yeni eşinin Ortodoks olarak kalmasına itiraz etmediği gibi onu Bulgar eyaletinin kraliçesi olarak ilan etti. Tırnova sarayına sıkışıp kalan İvan Şişman, kızının kendisine ihanet ettiğini düşünüyordu. Sırplar ise intikam yeminleri ediyordu. Bu gerilim, bin üç yüz seksen dokuz yılına kadar devam etti. Osmanlı ordusu ile Sırp ordusu Kosova Ovası'nda karşı karşıya geldi. Tarihe Birinci Kosova Savaşı olarak geçen bu kanlı kavgadan Osmanlı ordusu zaferle çıktı. Ancak savaş bittiğinde her iki ordunun başındaki komutanlar da hayatını kaybetmişlerdi. Sırp Kralı Lazar, kaçmak isterken onu takip eden Osmanlı akıncıları tarafından katledilmişti. Sultan Murat ise savaş meydanını dolaşırken yaralı bir Sırp askerinin hançerli saldırısına uğrayıp şehit düşecekti. Eşini Kosova'da kaybeden Mara Tamara, onun yerine padişah olan üvey oğlu Yıldırım Beyazıt döneminde saygı görmeye devam etti. Osmanlılar, onu babası İvan Şişman'a karşı koz olarak kullanmaya devam ettiler. Genç kadın, bundan sonraki yaşamını Bursa'da, sarayın hareminde geçirdi. Tam olarak ne kadar yaşadığı bilinmiyor, ancak öldükten sonra Bursa'da defnedildiği biliniyor. Babası İvan Şişman ise ömrünün kalan kısmında Osmanlılarla savaşmaya devam etti. Sırpların güç kaybetmesinden sonra Macarlar ve Eflaklılar ile ittifak kurdu. Yeni Padişah Yıldırım, bin üç yüz doksan üç yılında düzenlediği bir sefer sırasında İvan Şişman ve oğullarını esaret altına aldı. Böylece Bulgar Krallığı tarihe karıştı. Bir süre esir hayatı yaşayan İvan Şişman ise bin üç yüz doksan beşte idam edildi. Oğlu ise Müslümanlığı kabul ederek İskender adını aldı. Hayatının devamında Osmanlılara bir vali olarak hizmet etti. Samsun ve İzmir gibi memleketine uzak bölgelerde görev yapmasına dikkat edildi.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zaman mekan makinesi nokta com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.